Merhaba arkadaşlar. Bugün buraya ne yapacağız? Ne yapacağız? Siz söyleyin. Ne yapacağız? Market yapacağız. Bugün buraya market yapacağız arkadaşlar. Şok olabilir, A101 olabilir, BİM olabilir. Yazın yorumlara, yorumlara bakacağım, yorumlara bakacağım. Hadi yazın, sizi bekliyorum, sizi bekliyorum. Sizi bekliyorum, sizi bekliyorum, sizi bekliyorum. Hadi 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 hadi. Tamam, yazdınız mı? Bakıyorum. Herkes şok demiş. Tamam, şok yapacağız. Şok yapacağız arkadaşlar. Herkes şok demiş neredeyse. Çoğu kişi şok demiş, o yüzden şok yapıyoruz. İlk önce bize lazım olanlar. Betondan sarı betonu alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Kapımız lazım. Kapı alıyorsunuz. Bir de demir kapı alsanız yeterli arkadaşlar. Böyle. Sarı beton, eşyalarınız, sarı beton, meşe kapı ve demir bloğu arkadaşlar. Başlıyoruz. Şimdi bakın buradan dur saymam lazım. Dur. Şuraları demir bloğu koyacaksınız. 2 blok kırıp demir blok koyuyorsunuz. Sonra böyle yapıyorsunuz. Burası kapının girişi oluyor. Burası giriş. Buraya kapınızı koyabilirsiniz rahatça. Şöyle bir şey gözükecek. Cam alalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şey gözükmesi lazım. Buraya 2 blok yükseltiyorsunuz. Sonra buradan kaç blok biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan şu ana kadar 5 blok. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle yapıyorsunuz. Getiriyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şöyle. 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 Burayı şöyle kalkıyorsunuz. İsterseniz siz şöyle yapın. Ben böyle yapacağım. Gördüğünüz gibi böyle daha güzel oluyor çünkü. Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan pes etmedi. Bak asla Fenerbahçe'ni bilir. Avrupa Kupası'nı belki rüyada görür. 4 yıldız arasını sizi yenip Kadıköy'de Altay Muslera varken şampiyonluğun bizim için bak şimdi sağla emeği kazan. Şöyle burayı uzatabildiğimiz kaç blok biliyor musunuz arkadaşlar? Ben söyleyeceğim size, o kadar blok uzatacaksınız. Söyleyeyim size. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 16, 17 blok yapıyorsunuz. Hatta biraz şöyle yapacağız. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5 blok da buraya böyle. Buraya da aynısını yapıyoruz. Yandan bakarak yaparım zaten ben.
Böyle tamam. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5. Böyle yapıyorsunuz. Böyle olacak. Böyle gözükecek. Bir taraftan bakarsanız, diğer taraftan bakarsanız şöyle gözükecek. Buraya bir yere kasa yapın istiyorsanız arkadaşlar. Siz marketinizi istediğiniz gibi yapın. Şöyle büyütüyorsunuz arkadaşlar. Bu tarafa doğru kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tamam. Burada 1, 2, 3, 4, 5. Burada 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, doğru yaptık arkadaşlar. Bunu birleştirene kadar yapıyorsunuz. Böyle birleşince şöyle bir şey gözükecek. Böyle adam gibi bir şey gözükecek arkadaşlar. Şöyle. Adam gibi bir şey gözükmesi lazım. İstediğiniz zaman cam koyabilirsiniz bu arada. İlla aynı olması lazım değil. Şöyle buraları istediğiniz gibi şöyle kaplayacaksınız. Camlarınızı ben nereye yapacağınızı söyleyeceğim. İstiyorsanız siz başka yerlere. Burayı 3 blok yaptık ya. Şurada böyle bir cam olması lazım. Sizi bekliyorum. Ben o zamana kadar şu camları koyayım. Hadi yapın. Yaptınız mı? Tamam. Devam ediyoruz. Buraya yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle arkadaşlar yerleştirelim. Burada şöyle cam olacak. 1, 2, 3, 4. Ay şunu kapat. Şöyle üçlü. Şöyle üçlü cam olacak burada. Karşısına da aynı camları yapacağız bu arada. Şöyle arkadaşlar. Böyle gözükecek. Şimdi burayı sonuna kadar kaplayacağız. Buraya bir tane bile cam yapmayacağız. Şöyle. Arkadaşlar şimdi şurayı da kaplayacağız. Buranın ortasına şöyle bir tane cam koyalım. Şöyle yapacaksınız. Buraya cam koyacaksınız. Buraya da kıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi kıralım. 1, 2, 3, 4, 5. 5'lik. Şöyle arkadaşlar 5'lik. Beşli bir cam ekliyoruz. Buraya da bunu ekliyoruz.
Cam yerlerini ayarlayacağım size arkadaşlar. Şöyle şuradan 2 blok. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam şurada bir cam, şurada da 2 cam. Burada 1, 2, 3 böyle. Burada 3 cam, burada 2 cam, burada 1 cam. 3, 2, 1. Böyle. Doldur, doldur. Ne kadar uzun yapacakmışız? 2 blok daha. Şöyle. 2 blok daha yok. Bir blok uzun oldu. O zaman bizim şöyle olacak. Evet. Şöyle 2 blokluk şuraya yükselteceğiz. Bakın. Buraya camlarınızı koyun. Şöyle oldu ya. Üçlü. Buraya da üçlü. 3, 2, 1 yapacağız. 3, 2, 1 arkadaşlar. 3, 2, 1 gördüğünüz gibi. Şöyle. Çok devam ediyor şokun yapımı. Siz de isterseniz benim gibi şehir yapın. Şöyle bölümlerin bölüm bölüm çektim zaten. Şunu bir bölümde yaptım. Yolu. Şunu bir bölümde yaptım. Şunu bir bölümde yaptım. Şunu bir bölümde yaptım. Şunu bir bölümde yaptım. Hepsini ben bir bölümde yaptım arkadaşlar. Bir bölümde, iki bölümde. Şöyle 3. Burada 4 oluyor o zaman. O zaman şöyle yapalım. Nasıl yapacağız? Dur. Bir tane kırsak. Şuradan bir tane kırsak. Şöyle buradan 2 olsa. Şuradan 2 olsa. Şunun ortası olmaz. Şuradan bir tane kırsak. Şuradan 2 olsa. Bunun ortası olur. Tamam böyle. Gördüğünüz gibi böyle yapıyorsunuz. Şöyle şunun üstlerini kaplayalım. Yok agalar, bizim ustam ne oluyor agalar? Hadi agalar, eğlenelim. Hadi agalar, agalar, bizim ustam ne oluyor baba? Bizi yaşamaya adımızı karalar. Hadi agalar, eğlenelim. Her bir iş bize kadar. Agalar, babalar, ya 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 ya, caddede şekiliz. Bizi çekemeyen anteni taksın. Anteni söyleyin gemileri yaksın. Gözüme eşekler gibi baktı. Şöyle kaldı, şöyle kaldı. Şuralar kaldı arkadaşlar. Sabah yapalım.
Buraya McDonald's mı yapalım bir bölümde yoksa şey mi? Ya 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 ya. Arkadaşlar bugün bizim okulda ne vardı tahmin edin. 29 Ekim olduğu için ne yaptık biz? Cumhuriyet Bayramı kutladık. Okulda Cumhuriyet Bayramı kutladık. Cumhuriyet Marşı söyledik. Elimizde Türk bayrakları vardı. Çok iyi, çok iyi. Balonlar kaç tane uçtu biliyor musunuz arkadaşlar? 12 milyardan fazla uçmuştur. 12 milyardan fazla balon uçmuştur. Babalar ya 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 caddede şeklimiz. Annene söyleyin gemileri yaksın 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 yaksın. Baba. Karşıdaki gibi kırmam lazım. Karşıdakinin burası açık, burası açık, burası açık. Burada iki cam burada zaten. Üç cam burada. Burada beşli. Burayı kıracak mıyız? Buraya kadar. Burayı kıracağız. Geri beşli olana kadar 1, 2, 3, 4. Şurada 5. Al. Beşli. Tam. Hepsi tam. Babalar ya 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 caddede şeklimiz. Ya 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 ya. Bizi çekemeyen tam kalksın. Anteni söyleyin gemileri yaktım. Bizi çekemeyen tam kalksın. Anteni söyleyin. Neyleri yaksın? Koyunları yaktım. Gözüme eşekler gibi baktım. Şu camları yerleştirdik. Arkadaşlar bimimiz bitti. Şimdi şokumuz bitti. Şuradan bir blok yükseltiyorsunuz. Çünkü çatı olacak. Uzun video için video kendi kendine kapanıyor bazen. Kapanmasın diye çok korkuyorum. Sonra YouTube'a atamıyorum. Atabiliyorum da onunla uğraşmak istemiyorum. İlk bir şurayı ışıklandıralım be. Hemen canavar doğmaya başlar.
Üstünü kapatmadan bir meşalelendirelim. Bir iki meşale olsun yeter. Tamam, bir meşalelendirdik. Sence arkadaşlar üstünü kapatman kaç saniye olur? Sayın bakalım. Videoyu şeye sarın. Yeni başladığım çatıya. Oradan sayın. Kaç saniye oldu? Yorumları yazın, tamam mı arkadaşlar? Şurayı dolduracağız. Bu arada bu videodan sonra bunun ikinci düzenleme gelecek. Yerleri de o videoda yapacağız. Çatıyı tamamlayalım, videomuz bitiyor. İkinci bölüm gelecek. Uzun olduğu için iki bölümlü. Bir sonraki videoda dur. Dur dur dur. Şimdi şey olduysa şuralara bir yere fener koyun. Karanlık olduysa şurası. Tamam, burası karanlık olmuyor. Şunu öldürelim, bitti. Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Dur. Nasıl kapatıyorduk videoyu?